Beyati Buselik ve Araban Buselik'te uyurken avşar ağzı birden aklıma geldi. Bağızarın şevki yok Rahmi Bey Beyati'de, Beyati arabanda sesler sonsuz nadide. Can feza, çargah dahi ve Buselik aşiran, Buselik de şad eder canan beni atide. Dağı Hüsrek gülüne Hicaz Hümayun titrer. Hicaz yegah ruhuma müstearı kilitler. Mahur Han segahmaye zengüleli Hicaz'ı, şeddi sabahı dinle bak bir olur gönüller. Dilkeş haveran meftun oldu bir bülbül gibi. Ben bügah evcarada perişan sümbül gibi. Eviç, eviç İsfahan, eviç Buselik ile ferah fezada oldum doksanlık gönül gibi. Hakkı telkin ediyor Nikriz ve eviç maye. Feryat meşalesidir Sipih İbrahimiye. Sevmeyi anlatıyor Hicaz Buselik Nühüft, Hicaz aşiran yegah, Necit Hüseyin'i maye. Ferahnak ferahnuma uçuyor kelebekler. Kanaryan garip Hicaz, gerdaniye çiçekler. Saadettin Kaynak'la enginde yavaş yavaş, Hicaz Gülüzar hasta, gönül doktoru bekler. Rahat fezayı duydum, gerçek aşka inandım. Şehnaz Haveran ile mutlu maziyi andım. Sultanı Cedid Şehnaz ve Sultanı Buselik, Hüseyin'i Aşiran'la sevdayı ancak kandım. Kuytuda ah ediyor aşık Hicazkar ile, gece yalnız hisarda solgundur ağyar ile. Hümayun'dan geçerek Hüseyni'ye varırsam, ihtiyar olur gönül dertli namekar ile. Hüseyin'i Buselik ki dertli kalbinde yaşar, Mahur Buselik ise ebediyete koşar. Hicaz zülküne verir kardeşlik duygusunu, Şevki Ferap sesinde milyonlarca his yatar. Sevdalı hüzzam ile fer yaş yok çeşmanında, aheste çek kürekleri karciğer makamında. Ağlıyor Mahur Kürdi ve Kürdi Hicazkar, İsfahan'la fedadır canım ol cananıma. İsfahan Buselik'tir ruhuma neşe saçan, Neva Buselik aşkın kapılarını açan. Şimdi içimde buruk acı hisar Buselik, bütün bunlardan sonra bulunmaz aşktan kaçan. Muhayyer Kürdi Neva, Neva uşak muhayyer, dalgaların sesiyle kulağımda ne beser. Unutulursam da ben unutturamaz seni, kalbimden nişaburak, nişaburek, nihavent bana eser. Rahatül ervah ile pençgahta gül saçmışım, Rast neva rehaviden ruh nüvaza kaçmışım. Sabah zemzeme sazkar doyurmayınca beni, gönül kapılarını sabah rasta açmışım. Şeref nüva andırır sevgili cananımı, muhayyer Buselik de teskin eder canımı. Bambaşka bir dünyayı verir Sultan-ı Arak, Neva Buselik, Neva Hüseyin'i ise dindirir hicranımı.
Merhum Hacı Arif'in olmaz ilacı segah, aşkın karanlık yolu Sofyan Sultanı Yegah, Suzi dil ile perişan, Suzi Nakcana ile Şedaraban Fuzuli, Şehnaz Buzelik dergah. Şevk Efsa namesiyle Yahya Kemal Sandal'la evinizin önünden geçmişti kahkahayla. Ben Tahir Şevki derim, o ise Şevki Serap, Tahir Buselik Solgun, tarzı nevin esrarla. Geçti muhabbet demi, ağla gönül yan gönül, uzzal, zavil zengüle, uşşaka da can gönül. Ney, tambur, keman kanun, hepsi hakikat sesi, düşünerek dinleyip gerçeklere kan gönül.
Hocam maşallah vallahi harika ya.
Hocam, eserin ismi neydi?
Vallahi.
Suzi Dilara, ya da rahmetli kızımın adıdır bu.
Ha,
Suzi Dilara Canan, ilk kitabımdır benim bu.
öyle mi?
İlk kitabımdır. doksanda sonra.
Hocam burada çok